Merhaba, Çeşme'deyiz, Alaçatı'dayız. 4 gün burada olacağız. Biraz geç geldik. Akşam 5.40'da uçağa bindik, 7'de indik. Araba kiraladık, aldık geldik derken saat 9'u buldu. Bir eve geldik bir davet için. Evi göstereceğim. Bazı sıkıntılar yaşadık. Işık yok gibi falan. Onları çözdük. Sağ olsunlar hemen hızlıca bize yardımcı oldular. 12-15 Temmuz'da yine Alaçatı Çeşme'deyiz. Bir tekne planımız var. Bir tekneye çıkacağız. İşte yarın evin havuzu var. Orada oluruz gibi düşündük. İşte part 3 olarak tekrar <laughs> Çeşme videoma hoş geldiniz diyorum. Biraz yorgunum, ölü gibiyim ve çok açım. Ev şeyde, Alaçatı Port'un oralarda. Buradaki mekanlar da hep böyle meyhane tarzı olduğu için şu an bizim yiyecek pek bir şeyimiz olmadığı için orada eve yemek söyledik. Kumru söyledik. Kumru yiyeceğiz. Şimdi size evi göstereceğim. Böyle bir mutfak var. Mutfakta da her şey var yani. Gereçlerimiz, şeylerimiz. Böyle ocağımız, fırınımız. Burası evin girişi. Ev akıllı ev. Her şeyi buradan yönetiyoruz. Böyle sisteme alışık olmayınca biraz afalladık. Burası küçük bir banyo. Burası evin salonu. Böyle bir koltuk. Yani ev aslında tam iki kişilik. Yani şurada biri yatamayacağı için büyük bir ev ama iki kişilik. Bir televizyonumuz var. Evet, İzmir sıcağına. Ay, kamera dönüyor. Bir klimamız var. Burada bir balkonumuz var. Balkon havuza bakıyor. Böyle bir ev. Burada da bir balkon masamız var. Şimdi size hızlıca, size değil. Telefonumu nereye attım acaba? Şimdi alt kata inelim. Hemen. Hemen size alt katı göstereyim. Böyle dik bir merdiveni var. Burada yine bir ben varım. Burada çok güzel bir banyo var. Bu banyo benim çok hoşuma gitti. Şu şeyi, dizaynı mı denir? Güzel yani. Evde tek, yukarıdaki banyoda yok. Tek duşakabin var. İşte tuvaleti var. Bir adet, ay kamera çok bana dönmüş. Bir adet Uzun kaldığınız senaryoda çamaşır makinesi var ki bu evi Airbnb üstünden kiralıyorlar ve bildiğim kadarıyla şu an 5 gün ve üstü konaklamalarda kalabiliyorsunuz. Burada bir yatak odası var. Bizim sıkıntımız ışık, lamba yok yani. Burada bir, şimdi açacağım size. Buradan da bahçeye ve havuza çıktığımız bir bahçemiz var. Çok keyifli. Bu kısmı keyifli. Otur yani sabaha kadar. Böyle. Biz evi beğendik. Bir de fotoğraf çekeyim bugün. Hoşuma gitti. Bir dakika sizi de bekletiyorum. Biz evi beğendik. Rahat. Şey diyeyim sadece ufak tefek sıkıntılarımız vardı. Onları da firma sağ olsun hemen bizimle ilgilendi. Yarın buralardayız. Çarşamba tekneye çıkacağız. Tüm gün teknedeyiz. Salıda İzmir'i gezip ve Alsancak'ı falan gezip geri dönmeyi düşünüyoruz. Uçağımız 3.30'da. İşte 15 Temmuz'u bağladık. Böyle bir tatil oldu bizim için. Yani böyle. Bu dağınık halimle yine. Ve yine kamerayı aç halimle açma. Böyle bir de şuradan eve bakalım. Güzel tatlı bir ev. Ama dediğim gibi büyük iki katlı bir ev ama iki kişilik. Evin üçüncü kişisinin yatacak yeri yok. <laughs> Böyle. Şimdi mumumuzu yiyelim. Ondan sonra yarın açarım ben. Yarın biraz konuşuruz. <laughs> Bu kadar. Hoşça kalın. Geri geleceğim. Evet, günaydın. Çeşme'de ikinci günümüz. Bugün evin havuzundayız. Burada böyle göstereyim. Burada vakit geçiriyoruz. Şurası bizim evimiz. Şu mavi olan yer. Videolardan gördüğümüz kadarıyla Alaçatı çarşısı korkunç kalabalık. Plaj fiyatları da almış başına gitmiş durumda. Yine izlenimimiz o yönde. Gerek yoksa evin havuzu varken burada güneşleniyoruz. Havuza giriyoruz ve bomboş, bize ait gibi şu an. Normalde bu ev bir site. Bu havuzda birçok dairenin aslında ama 3-4 tane havuzu var yan yana. Şu an bu bizim olduğumuz yerde kimse yok. Burada vakit geçiriyoruz. Akşam dışarı çıkacağız. Alaçatı Çarşı'nın kalabalığını akşam göreceğiz.
Yarın teknedeyiz. Tekneyi anlatırım. Bir biletimizi de GetYourGuide üstünden aldık. Reklam. <laughs> Ama böyle küçük tekne turu gibi duruyor. Böyle garipliklerin olmadığı, gayet aile ortamının olduğu bir tekne gibi duruyor. O yüzden onu aldık. Biz GetYourGuide'dan aldığımız için Euro bazındaydı fiyatlar. Öğle yemeği dahil sınırsız açık büfeyle beraber 7 saat süren bir tekne turu. Kişi başı 75 euro gibi bir şeydi. Ama belki gidip direkt firmayla iletişime geçip aldığınız adını yazarım aşağıya ya da tekneyi gösterirken yazarım. Türk lirası bazında Türk lirası her şey daha uygun olabiliyor çünkü bu tarz yerlerde daha uygunu alabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama hava rüzgarlı, yarın deniz de dalgalı, yarın nasıl olur bilmiyorum. Ama gidip göreceğiz. 4 koy geziyor. İşte 7 saat uzun bir süre. Deniz sezonumuzu da bu şekilde açacağız. Ev keyifli. Tam 2 kişilik bir ev bu arada. Üçüncü kişinin yatacak yeri yok. Koltuk var ama koltuk açılmayan bir koltuk. Evde bütün ihtiyaçlar var. Tabak, çatal ama her şey yine 2 kişilik. O şekilde düşündüğümüzde. Evi gösterdim. Airbnb'den kiralama yapabiliyorsunuz. Onun da bilgilerini yazıyor. Olurum aşağıya. Yani böyle böyle. İkinci günüm zaten dün 9-9.30'dan önce geldik. Bugün de böyle biraz sakin geçiriyoruz. Böyle yine biraz hareketlendiğimizde açarım bu videoyu ama kısa bir video olacak bu sayede. Bir şeyleri kırpıp biçmeye 45 dakikalık video yapmıyor olacağım. O yönden düşünelim. Böyle bugün böyle biraz dinlenme günü gibi. Keyifli bir tatil geçiriyoruz. Tekrar akşam açarım diye düşünüyorum. Akşam yemeği dışarıda yiyeceğiz. Yemek yerken açar gösteririm ne yedik, ne yaptık, ne ödedik, neredeyiz. Alaçatı'nın kalabalığı şu an nasıl gibi. Böyle. Hoşça kalın.
Evet, bizim bahsettiğim tekneye geldik bugün.
Geliyor musun? Ben gidiyorum yüzmeye.
İlk koyumuzdayız. Burada 1,5-2 saat kadar kalacağız. Neredeyiz? Mercan Boğazı'nda Akvaryum koyundayız.
Evet. Anneciğim.
Böyle bir yer. Yani su inanılmaz güzel.
Anneciğim.
İçini gösteremiyorum. Soğuk diyorlar ama ben de giyip deneyeceğim birazdan.
Ben gidiyorum ben.
Öğle yemeğimizi de burada yiyeceğiz. Ne yiyip ne içtik onu da gösteririm. Böyle biraz rüzgardan dayak yiye yiye geldik.
Bir tane.
Ama şu an burası iyi esmiyor, sıcak. Teknede bizim için keyifli geçiyor şu an. Yine durduğumuz koylarda nasıl yerler nedir göstereyim. Tekneyi zaten az çok gördüğünüz gibi. Bu kadar. Şimdilik görüşürüz bir sonraki koy. Buralar hep teknenin oturma yerleri. Arka tarafta da var. Şöyle bir üstte de var. Küçük bir çıkıntıda. Biz de tam olarak bu hizada en azından gölgedeyiz biraz. Şimdi gözümü takayım. Bu teknede öyle bangır bangır müzik yok. O gayet iyi. Çok farklı tipleri almıyorlar. Bu gayet iyi. Aile ortamı gibi düşünebilirsiniz. Bizim keyfimiz yerinde yani. Şimdi yemeği yiyeceğim. Yemeklerimizi de gösteririm size. Bu benim yemeğim. Salata falan da vardı ama ben almadım. Şimdi arkadaşımınkinden görürüz. O alır. Alternatif olarak patates salatası ve normal salata da var. Bu da böyle bir dolu tabak. Burası, beni duymuyorsunuz herhalde ya rüzgardan. Burası kış limanı diye geçiyor. Denizin derinliği 3-3,5 metreymiş. 1-1,5 saat buradayız. Burası bizim ikinci koyumuz. Buradaki plaj gibi yerlere isterseniz çıkabiliyor musunuz ama ayakkabı şart, bizde yok. Çünkü deniz kestanesi çıkabiliyormuş tek. Ama burası böyle bir liman. Su gerçekten berrak ve güzel görünüyor. İnşallah bu söylediklerim duyulmuştur. Şimdi ben de denize girmeye gidiyorum. Biraz soğuk. Marmaris'ten sonra falan deniz biraz soğuk geldi ama keyif verici. Bir de burası biraz daha rüzgarlı bir önceki koya göre.
Böyle ikinci koyumuzdayız. 1-1,5 saat burada yüzeceğiz. Sonra üçüncü koyumuza gideceğiz. Eşek Adası galiba. Orada da açacağım tekrar kamerayı. Saint Mary gemimizin adı. Çeşme Limanı'ndan bindik. Hepsini aşağıya yazacağım. Instagram'da detaylı anlattığım bir Reels'im olacak zaten. Çünkü GetYourGuide'la beraber bir işbirliği için buradayız. Öyle hepsini detaylı her yerde karşınıza çıkabilirim. Hazır kendime böyle döndürmüşken kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Biraz daha gezebilmem için. Tekrar böyle şu güzelliği gösteriyorum ve gidiyorum. Denize girmem lazım çünkü. Öyle bir deniz. Evet, şimdi teknede Makarel Bey'le beraberiz. Bize tekneyi anlatacak. Nelere uğruyoruz, neler yapıyoruz, kaç saat sürüyor gibi genel böyle özet bir bilgi kendisinden alacağız.
Tamam. Merhabalar. Ben Makarel. Saint Mary teknesinin barından sorumluyum. Kısaca turumuzdan bahsedeyim sizlere. Saat 10.30'da her gün. Cuma günleri duruma göre gün batımı yapıyoruz. Onun saatleri farklı, onu en son söyleyeceğim. Saat 10.30'da kalkıyoruz. Çeşme Kale önünden. 3 tane koy geziyoruz. Mercan Boğazı'nın orada olan akvaryum koyu. Yemeğimizi kaptanımız mangalda hazırlıyor. Karaya çıkıyor, orada yapıyor mangalı. Tavuk balık, mevsim salatası, patates salatası ve özel soslu makarna yapıyoruz. Ondan sonra tekrar bir bismillah deyip cennet koylarından bir tanesine gidiyoruz. Resmi adıyla şu an burada olduğumuz yer Kış Limanı. En son olarak da eşek adası yapıyoruz. Orada eşekleri görebiliyorsunuz. Doğal yaşamlarındalar. Keçileri görebiliyorsunuz. Tavşanlar oluyor. Tavşanları görebiliyorsunuz. En son orada duruyoruz. En sonunda da bir saatlik bir seyir sonunda sizi aldığımız yere tekrar bırakıyoruz.
Peki bu turun ücreti nedir? Kişi başı.
Kişi başı 2000 TL. Yemek dahil, içeceklerimiz ekstra.
Ama geldiğim gibi binemiyorum değil mi? Bir gün önce rezervasyon yaptım.
Evet, bir gün önceden Ersin Bey ilgileniyor. Ona WhatsApp hattından yazarsınız. Tüm detaylarla ilgili yardımcı olur.
Instagram'dan ulaşabilirler mi?
Instagram'dan da ulaşabilirler, WhatsApp'tan da ulaşabilirler. Ayrıyetten gruplara, bay bayan gruplara ve çiftlere hizmet veriyoruz. Bunu da altını çizelim lütfen. Ve özel turlarda yapıyoruz.
O zaman çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Şöyle bir buralara da baktıktan sonra.
Teknemiz Bodrum yapımı gulettir. Ahşap bir teknedir. 22 metrelik bir tekne. 45 kişi kapasitemiz var. Ortalama 35 kişiyle çıkıyoruz. Bu şekilde.
Güzel, samimi bir tekne, biz sevdik.
Ne çok sağ ol.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Dilimiz sürçtüyse affola.
Yok ya, bir şey olmamıştır. Her şey için teşekkürler.
Şimdi Eşek Adası'na geldik. Bizi keçiler karşıladı. İnanılmazlar. Burada keçilerle beraberiz. Burada da teknemiz var. Yine yüzebiliyoruz. Böyle limana, rıhtıma yanaştı. Buradan da böyle karaya çıkıp yürüyebiliyoruz. İleride de eşekler var. Burası da Eşek Adası. Kendimi de çekeyim. Neredeler? Keçiler ben. Böyle. Şimdi şöyle bir tur atıp sonra biraz yüzüp geri döneceğiz. Hayatımda ilk defa bu kadar yakından keçiler görüyorum. Keçi arkadaşlarım. Görüşürüz bir sonraki adımda.
<laughs> Sana bakıyor bağırma.
Bende bir şey yok, bana bakma.
Efendim?
Ha? Dinleniyorum.
Günaydın. Tatilimizin son günü. Evden çıkış yaptık. Çeşme'den ayrıldık. Şimdi Alsancak'tayız, değil mi? Alsancak'tayız. Burada kahvaltımızı yapacağız. İşte boyoz falan alacağız. Sonra havalimanına gidip dönüşe geçeceğiz. Şimdi size yapacağımız kahvaltıyı da gösteririm. Bir saatte geldim buraya arabayla. Araba büyük rahatlıktı. Çünkü ev Alaçatı merkeze de uzaktı. Yürünecek bir yer değildi. Yani bizim kaldığımız evi tuttuğumuz senaryoda araba biraz gerekli. Aşağıya da bir link bırakacağım. O linkten yapacağınız tüm ev kiralamalarında Selenle 15 koduyla da %15 indiriminiz var. Böyle. Şimdi birazcık etrafı görürüz. Sonra yapacağımız kahvaltıyı görürüz. Öylece bu tatilimizi ve bu vlogu da bitiririz. Hoşça kalın.
Evet, kahvaltı yapmaya geldik. Fiyatlar bu şekilde. Tuzu Biberi mekanını da burada görüyorsunuz. Kendine özel şeyleri varmış. Onların da fiyatları bu şekilde. Aperatifleri varmış. Biz serpme kahvaltı söyledik. Ay çok şeye bas. Kahvaltı biz bundan söyledik.
Verdin mi efendim?
Sipariş verdik. Teşekkürler. İçi de böyle. Sadece şu yumurtayı ben omlet gibi istedim. Bunlar böyle. Gelince kahvaltı çekerim. Beraber bir tadım testi, ondan sonra kapanış. İstanbul'daki hayata geri. Evet, kahvaltılıklarımız geliyor. Bu pişimiz. Geldikçe paylaşmaya devam edeceğim. Kahvaltıdaki yumurtayı biz omlet olarak aldık. Kahvaltımız bu şekilde. Burada da böyle bir simit ekmek tabağı var. Lezzetli, kalabalık, güzel bir yere diye düşünüyorum. Tuzu biberi adı. Dönüş için keyifli bir lokasyon oldu. Şu an Alsancak Kordon'dayız. Buradaki tuzu biberini güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Sonra dönüşe gideceğiz. O zaman bize afiyet olsun diyorum. Başka yerlerde görüşürüz. Belki video biter, belki bir boyozdur, bir bombadır. Bunları görürüz. Ve videoyu İzmir'den bitiriyoruz. Hoşça kalın. Çay sınırsız bu arada kahvaltının içinden. Şimdi kalktık. Az önce gördüğünüz kahvaltıya iki kişi toplam 960 lira ödedik. Şimdi Dostlar Fırını ve Çelebi'ye gidiyoruz. Böyle bu kordon boyundan yürüyerek. Oradan İstanbul'a alışveriş yapacağız. Sonra havalimanına gidiş. Arabayı bırakacağız.
Ben niye görmüyorum?
İşte uçağımız var. Dönüyoruz. Tatilini daha yedik hep beraber. Görüşürüz diyorum.
Bekle. Dostlar Fırını'na geldik. Kuyruğa girdik. Sade boyoz 20 lira. Ispanaklı boyoz okuyamıyorum. 35 lira. Peynirli boyoz 50 lira. Ispanaklı peynirli boyoz 50 lira. Böyle şimdi kuyruğa girdik. Boyozumuzu alıp buradan Çelebi'ye gideceğiz. Bir sonraki durak. Bu kadar. Bunun bilgilendirmesi de bu kadar. Sıra hızlı akar diye düşünüyoruz. Henüz akmıyor ama akar herhalde.
Evet abi. Ne oluyor merak ettim.
Sizin hanımefendi var mı?
Şöyle size. Bir tane ıspanaklı.
Ispanak peynir, ıspanaklı.
Sadece. Bir tane patlıcanlı. Bir tane acı tatlı.
Böyle yersen.
Yoksa açık.
Bir tane ıspanaklı börek Sen kendine beyaz çikolatalı.
Çıtır olsun.
Kardeşine de orijinal.
Şu an için yok.
Arkadaşlar bekleyen var mı?
Bekleyen sıradan alayım.
Aşkım ben bir tane ıspanaklı börek yiyeceğim. Melis sos isteyecek.
Pardon.
Yani
Diyor ya yalnız böyle olmaz falan.
Evet, turumuzu tamamladık. Şimdi bir kahvemizi içip havalimanına doğru dönüşe geçeceğiz. Çelebi'den şeylerimiz, bombalarımızı da aldık, boyozlarımızı da aldık. İkisi de Kıbrıs Şehitler Caddesi üstünde bulunuyor. Kolay yerdeler. Biraz kuyruk beklenebiliyor o kadar. Böyle bir tatilimizi daha yedik. Size kısa video yapmanın gururunu yaşıyorum bu sefer. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsınız diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Başka bir yerde, bir sonra planlı bir tatilim yok şu an. O yüzden bir sonraki video nerede olur onu da hiç bilmiyorum. Hepimize sürpriz olacak gibi. Hoşça kalın.